Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Segah makamını işleyeceğiz. Segah makamı tahtada gördüğünüz üzere Segah perdesinden tiz segah perdesine kadar olan kısımda segah beşlisine Hicaz dörtlüsünün eklenmesiyle oluşur. Burada perde isimlerini tekrar göz atacak olursak segah perdesi, çargah, neva, dikhisar, eviç, gerdaniye, sümbüle, tiz segah. Yedenimiz de la diyez burada, Kürdi perdesi. Kararımız segah perdesi, güçlümüz neva perdesi. Şimdi burada segah makamını oluşturan beşliği ve dörtlüyü görüyoruz. Segah makamı beşli ve dörtlüden oluştuğu halde neden basit makamlar arasında sayılmaz sorusunu cevabını yorum kısmına yazacağım. Seslendirelim buradan. Si, la, si, si, do, re, re, mi, fa, sol, la, si, si, la, sol, fa, mi, re. Buradaki eviç perdesini Acem perdesine çeviriyoruz iniş cazibesi olarak. Re, do, si, la, si, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, la, si. Seyir yapabilme yeteneğimizin gelişmesi için bol bol eser ezberleyeceğiz. Eserlerin solfejlerini, yani kadim eserlerin solfejlerini ezberleyeceğiz. Sonra seyir kabiliyetimiz gelişecek. Ardından bu seyir kabiliyetimiz geliştikten sonra da artık kâmet mi okuruz, ezan mı okuruz, aşık şerif mi okuruz, mevlid mi okuruz, kaside mi okuruz? Onlara yansıyacak bu eserlerden öğrendiğimiz nameleri, figürleri oraya intikal ettirerek icramız gelişecek. Şimdi Segah makamı ile alakalı <clears throat> söylemem gereken hususlardan birisi. Şurada bir dik hisar perdesi görüyoruz. Bu dik hisar perdesi Eski edvarlarda yazılmamış. Yani burası hep Hüseyni. Zaten icrada da dikkat ederseniz burası Hüseyni perdesi olarak icra ediliyor. Yoksa iniş cazibesi olarak şu eviç perdesini aceme çevirdik. Burada neva üzerinde bir uşşak görüyoruz. Segah makamında böyle bir şey yok. Yani nevada uşşak yapıp arkasından segah'a gelip karar edip sonra biz buna segah makamı demiyoruz. Öyle dersek burası segah perdesi üzerine yazılmış bir Irak makamıdır. İlgilenenler bunu daha iyi anlayacaklardır. Irak makamı nedir? Şurada Irak perdesinde fa diyezde karar eder. İlk önce uşşak makamını yapar. Dügahtaki yani yerindeki uşşak makamını yapar, yapar, yapar. Uşşağın her türlü figürünü yapar, namesini yapar. En son karar kısmına gelir, Irak perdesine karar eder. Biz buna Irak makamı deriz. Eğer biz şu dikhisar perdesini de düşünerek burada neva üzerine bir uşşak dörtlüsü var. Ondan sonra biz bu uşşak dörtlüsünü icra ettikten sonra segaha gelip karar ederiz diye söylersek o zaman burası, yine söylüyorum, burası segah perdesi üzerinde yazılmış bir Irak makamı olur. O yüzden burası Hüseyni. Bunu bileceğiz. Yalnız donanımda yazılmış. Biz de yazalım. Sadece burayı icra ederken bu dik hisar perdesi değil de bunu Hüseyni perdesi olarak icra edeceğimizi bilelim. Segah makamı ile alakalı anahtarımızı okuduktan sonra Fatiha suresini okuyalım inşallah. Yine Yürük Sema usulünde. Düm tek tek düm tek düm tek tek düm tek. Segah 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 segah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Sadakallahul azim. Segah makamına örnek olacak şekilde elimizde birçok ilahi var. Bu ilahilere müracaat edip o ilahilerin solfejini ezberleyip sonra icrasını ezberleyip bunu okuduğumuz diğer formlara yansıtabiliriz. Bugün önümde duran eser Sultan Veled Hazretlerine ait Mevlevi ayinlerinde okuna gelen Segah Niyaz İlahisi diyebildiğimiz Şem-i ruhuna cismimi pervane düşürdüm ilahisi. Bu ilahinin notası Mevlevi Devr-i Revanı'yla <clears throat> usulüyle bestelenmiş. Mevlevi Devr-i Revanı usulüyle bestelenmiş. Devr-i Revan usulü deyince birçok Devr-i Revan usulü var. Bektaşi Devr-i Revanı, Şarkı Devr-i Revanı. Bu bizim önümüzde duran ilahinin usulü Mevlevi Devr-i Revanı usulünden. Bunun solfejini yapıyorum. Usulü ilk önce göstereyim. Bu usul 14 zamanlı. İki tane devri hindiden oluşur. Düm tekke, düme, tekka, düme, düme, tekka, tekka, düm, tekka, düme, tekka, düme, düme, tekka, tekka. Re, mi, re, do, re, do, si, la, si, do, si, do, re, la, si, do, si, re, do, si, si, do, si, la, la. Sol, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, si, re, do, si, si. Şem-i ruhuna cismimi pervane düşürdüm.